Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte.
Bugün birlikte çok uzun zamandır sonra tekrardan Minecraft Survival'ımıza devam ediyoruz.
Evet.
Bir kayıt çekmiştik ama o çöp oldu. O kayıtta ne yaptığımızı anlatamam, başlarındaydık.
Arkadaşlar bu dünya o kadar eski ki yani.
Aynen. E, kılıcıma büyü bastım, buna büyü bastım, buna büyü bastım.
Unuttum ben en sonunda. Bütün eşyalarımıza büyü bastık.
Can da bir büyüler bastı işte. Bunu yaptık. Sonra kayıt çöp olunca mecbur Nether'a gitmiştik aynen.
Ve sanırım en son Nether'a gitmiştik.
Sonra oradan
Ve ben Nether portalının yerini hiç hatırlamıyorum.
gel gel köyün oradaydı galiba. Bu arada sen evi şimdi kırdın ama bunu nasıl?
Ben de orman. Çünkü benim çubuğa ve tahta taşa ihtiyacım var.
Bir tane bir tane tahtayı koysana şu yer, şuraya yere. Hani en azından şey yapamasınlar.
Heh. Şunu kapayım da giremesinler.
Ben öyle koydum. Heh, tamam oldu. Hadi gel şimdi, bence de
Dur, zombiyi keskinlik biriyle öldüreceğim.
bende kırılmazlık bir var elmas kılıcımda. Neyse. Gel hemen bir bir dakika. Evet, kayıtta değil gibi geldi. Neyse hadi gel önce bir can. Uyuyalım, ondan sonra tekrardan. Bu arada arkadaşlar buradan görüyorsunuz Can'a X P verdim. Neden biliyor musunuz? Çünkü Can'ın envanteri sıfırlandı. Şaka gibi ama. Can dünyaya girdiğinde hiçbir şey yoktu.
Evet.
Bizim şeyimize girdiğinde işte. Bu arada bu X stadını kullanacağımızı düşünmüyorum.
Bu arada ben başka şeyler de basabiliyor muyum?
Neyse gel dışarı gidelim. Nedir artık hadi. Bak üç tane de ender gözümüz vardı. Hala da var. Videoyu aldık mı onları bilmiyorum yani. Bayağı eskide kaldılar.
Bak bu dünyada End'i bitirirsek çok iyi olur arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bu video birinci yılımıza özel, tekrardan eskileri... Oha. Tekrardan eski şeyleri yaptık.
Bu hayvan gibi uçtu.
Bu video birinci yılımıza özel Can. Birinci yılımız kutlu olsun.
Evet. Zaten birinci yıl özel bir video çekecektik biz arkadaşlar ama
Biz on dördünde çekiyoruz. Evet ama bazı... Neyse tamam.
teknik problemlerden çekemedik.
Öyle diyelim aynen. Neyse şimdi... Oha bu arada galiba altın elma yapacak şeyimiz var. Altın elma yapsak mı gerek yok.
Müzik.
Neyse bence hemen Nether'a gidelim.
Camı kapasak müzik.
Hangi camı? Aynen. Bu arada şu an şey yapamam onun için. Neyse Nether portalını bir bulalım. Melih. Arkada kapıyı kapatır mısınız? Yani örtün sadece lütfen. Biraz ses geliyor da.
Keşke suda nefes alma bassaydık kaskımıza. Yani solungaç.
Aa bir dakika, ben zırhıma şey basmayı unuttum. Bu arada gel sana da biraz elmas zırh yapayım. Ya elmaslarımız vardı önceden.
Tamam yaparsın. Köyün orada buluşalım, sen bana yap.
Tamam sen köye gel ben yapayım.
Bir dakika önce bir yapayım. Bende ne var? Sadece şey var. O zaman bir elmas pantolon mu yapsam?
Keşke keskinlik iki çıksaydı kılıcıma.
Tabii ki.
Ama keskinlik bir çıktı.
Kendime elmas pantolon, sana da... O elmaslar tam bitti bu arada. Hiç kalmadı.
Göğüslük.
Sıfır. Bana da pantolon yap.
Bana enchant bassana şimdi.
Basıyorum. Koruma bir, koruma bir, koruma bir. Sonuncuyu alacağım.
Sorun.
Fazladan bir şeyler çıkar.
Benim vardı.
Çıkmadı level, yazıklar olsun. Sana da koruma bir. Sana da çıkmadı, yazıklar olsun.
Ama sanırım daha bir şey oluyor. Ya milleti soyuyorlar ya.
Aynen. Ben iki levelimi fazladan verdim. Eğer sen bana fazladan level şey vermeyeceksen, büyü vermeyeceksen ben niye verdim kardeşim?
Tamam köyün oraya gelsem.
Bu arada köy ne neredeydi hiç hatırlamıyorum.
Git oradan Yağmacı Kulesi'nin.
C C O Gaming C C O Gaming köyümüz
Bak ben bir evi görebiliyorum.
şurada olmalısın.
Çankı arttırsana videodan.
Çanka. Arttırım da.
Fov. Fov'u düşür bak daha iyi görüyorsun böyle. Bayağı zoomlamış görüyorsun.
Bir dakika bir dakika. Yanlışlıkla şunu yaptım. Fovu düşüreyim.
Fov'u otuz yap bak böyle görebiliyorsun çok iyi.
Emin misin? Oha ama çok şey oldu ya. Sanki böyle. Yok ben bunu değiştireceğim. Eskisi gibiydi. Oha yüz altı yaptım.
Fov'u ben
Bir dakika yüz on yapsam.
doksan yap.
Oha baksana. Sanki hız iksiri içmiş gibiyim.
Bak gitme mesafesi şurası çank işte en altta. U I profil cep. Ben otuz altı çank yaptım, her şeyi görebiliyorum.
Bu arada sanki böyle yapınca hızlanıyorsun. Bana mı öyle geldi anlamadım ama.
Burada bizim makas yapıp şey yapmamız lazım.
Bu yetmişti galiba makas.
Şey makas yapıp yün almamız lazım koyunlardan çünkü. Ente.
Çankı on sekiz yaptım. on sekiz kas.
Oha kazmam çok hızlı kazıyor.
Köyü buldum.
Yeniden doğma noktası.
Oraya mı? Ha tamam orada çek, orada çek. Yani sen en azından orada başla. Ben seni ışınlarım. Bu arada biz ışınlama ve eşya koruma kullanıyoruz çünkü ne bileyim yani tablette zor. Mesela ben şeyde başka işte ne bileyim konsolda falan kullanmıyorum ama mecbur burada kullanıyorum.
Kontrol. Ve benim yayın var diye hatırlıyorum.
Gel atayım.
Ama yayın.
Ama şey gerekince kullanırsın. Bu muydu bu muydu?
E baksana senin kafan içinde kalkan var.
İkisi de aynı, al.
Bir öl.
Aynen. Ya bak hep oluyor.
He, koruma bir.
Şimdi bugün bölümde oha çok fena da Nether'a gideceğiz bugün. Benim etrafımı kapatıyorsun. Oh. <laughs> Hadi gel.
Hayır buraya bir şey çizmeye çalıştım. Düş, bence buradan bir demir stoku yapalım biz.
Yani gerek var mı bilmiyorum.
Örs yapalım, örs örs.
Örsümüz var ki bizim. Bir dakika. Aynen aynen. Var. Hatta ben buna verimlilik ikiyi oradan bastım. Verimlilik bir de.
Belki elmas bulabiliriz. Ha tamam demir buldum ben.
Hadi ben portalımızı buluyorum. Şu ormanda diye hatırlıyorum.
Benim T P S'im ben çok bloğum da yok.
Zaten oradaydı. Hop.
Come on. Yola devam.
Come here Dream.
Bu arada Manhunt da gelebilir belki.
Come here. Aynen.
Bir dakika arkadaşlar ya da bir dakika.
Ama onu konsoldan oynarız çünkü böyle taktik falan.
Bir dakika, fikri değiş fikrimizi değiştiriyoruz. Arka, ben de değiştiriyorum en azından. Yüz, e, birinci yıl özel video bu değil. O yapacağımız şeyi bunda da yapabiliriz. Hem birlikte oyun oluruz.
Come here.
Oha.
Dur, elimle vuracağım.
Bu arada şey nerede?
Come here Dream. Dırırırın. Dırırırın.
Bu arada gel portalı arayalım önce bir.
Come here.
Portalı bulalım. Harbi portal nerede?
Trendyol reklamı var arkada.
Ben duymadım.
Come here.
Ya portal nerede?
Şu an terse gidiyorsun sen portala.
Portal nerede ki?
Bilmiyorum ki, ben hiç hatırlamıyorum.
Allah yavaşladım iyice.
Ver. Gel. Bu arada end, end için bayağı köpek koyalım mı ama Dragon uçur onları.
Aynen aynen. Bu arada gerçekten portalı yok ab.
Tamam, ben buldum portalı.
Buldun mu?
Ben hatırlıyorum yani buraları.
Okey. Ben hatırlamıyorum.
Zaten kırmızı nedir bro görsek. Aynen aynen gördüm T P.
Aynen de.
Lan bana bence.
Ha okey, ben de gördüm şimdi. E, keşke yatağı alsaydım buraya.
Come here Dream. Bu arada senin adın da Dream, o yüzden yapıyorum.
Dream mi benim adım? Yo. Aa Dream'miş. Benim adım neden Dream harbi? Neyse ben...
Ben Nether için blok topluyorum.
Dur. Pantolon kalsın, üstüme de bunu giyeyim. Hadi bakalım. Elmas altın zırhım var değil mi?
Bu arada bu sandıkta hiçbir şey yok.
Can altın zırh. Oha elmas kazma var.
Aha, pickaxe varmış.
Ha o senin de bırakmıştın hatırlıyorum.
Neyse, o burada kalsın.
İyi yedek kalsın.
Acil durumlar için.
Hadi gel, hazır mısın? Girelim. Hop bir de arkadaşlar eski tür videolarımıza geri döndük. İdare.
Keşke bu da başarı verse. We need to go deeper falan.
Aynen.
Burada biz Fortress bulmuştuk diye hatırlıyorum.
Yok Fortress bulmamıştık. Şey bulmuştuk. Bastion bulmuştuk bir tek.
Bastion'dan işte takas yapıp Ender Pearl çıkarabilirdik.
Aynen.
Bu arada o zaman bu, bu zamanki gibi Minecraft şey olmadığımız için.
Aynen ve yani öyle taktikler de yeni yeni şey oluyordu. Nereden bilelim.
O zaman Dream bile yani. Dream bile yok.
Aynen onlar bile speedrun yapıyor muydu yani?
Cem bak çok hızlıyım.
Bilmiyorum. Aynen. Aha bak bak.
Ghast'ı geri gönder. Gönderelim iade.
Dur, bende ok var. Aa şey yok. Yayı var da içi yok. Oku yok.
Ghast vurdu.
Neyse ben gidiyorum.
Hayır.
Bu arada portalımız olabilecek en kötü yerde şu an.
Yanıyorum.
Yani ikinci en kötü yer.
Böylece Fire beni ya, bizim o Bastion'dan Fire Resistance bulmalıyız.
Bizim Bastion nerede? Bayağı uzaktaydı ben hatırlıyorum. Bayağı yürümüştük. Yine yürüyecek miyiz be?
Bir dakika, ateşe atlarsam canım gider mi?
Hayır gaz. Hayır. İyi.
Atlayamadım ki.
Oha ben Dodge Master'ım şu an iskeletler için.
İçtim. Ben orada ben koşamıyorum.
Ben ben hızlı. Yes Cem, Crimson şey buldum.
Hop hop.
Bak kırmızı orman işte.
Bu arada bunlar kazma.
Burada birbirini alabiliyoruz.
Ben duruyorum, yine beni vuramıyorlar.
Benim botum kırıldı. Yok.
Ben aşırı yavaşım. Ama gelmeye çalışıyorum. Yes be. Sonunda geldim. Ama buranın da iskeletleri bitmiyor abi ya.
E gaz anca yukarıdan ya.
Yiyorsa gel lan aşağı. Gel lan aşağı. Gel.
Bak Cem burada gaz ateş etmiş.
Al kafana. Bir tane daha ister misin? Al, öldün. Lan arkadan ok atıyorlar. Geldim.
Lan bu kim? Heh sen misin?
O benim başka.
Ben dedim kendi kendine gaz doluyor. Aa, dur dur. Hadi kim alacak? Kim alacak? Şunu öldürelim. Bakalım kim alacak Cem?
Hadi bakalım.
Yok. Bu kazmalar birbirini öldüremeyecek.
Bence sen, sen onu öldür, ben bunu öldüreyim. Aynen.
Aynen.
İkisi de G G.
Ve kemik tozu için lazım bunlar. Çünkü kemik tozu yap farm falan yapabiliyoruz.
Yola devam. Var ya şu an gerçekten
Yes, Enderman buldum Cem gel.
Bastion'ın Fortress'ı locate yapasım geldi ama. Oha, bir dakika bir dakika.
Tabii ki biz öyle bir şey yapmayız. Cem Enderman vuruyor bana.
Lan göremiyorum ki önümü. Önüm gitti yani. Ucunda durdum.
İki, iki tane gaz var. Kaç Cem. Biri de bana atıyor.
Öleceğim. Ben öleceğim.
Ben de ölüyorum.
Abi bu biraz şey, kötü bir olay oldu. Yok, sen ölmezsin de benim yarım canım, abi bir buçuk canım var.
Hayır ben ölüyor öldüm. İki tane gaz bana sıkıyor, bir de bir de Enderman'le savaşıyorum.
Ben deliye giriyorum. Aa, altından da lav çıkmaz ya.
Hayır.
Ben öldüm. Öyle şanssız bir şekilde öldüm ki. Bak örsümüz var.
Lan save inventory. Oha benim şeyim bitti bile. Biz keşke kırılmazlık bulsaydık. Bu ne?
Aynen aynen. Bir tane vardı sanki. Yo, atılan cisim koruması var. Burada.
Benim botum bitti ki. Bu ne? Lag mı var?
Şu bir kalan demirle de şunu şey yapayım. Burada yine gece oluyor be.
Botumu çıkaramıyorum.
Nasıl?
Bak çıkaramıyorum.
Arkadaşlar bu bölümde daha devam edelim ama tam olarak şu an ne yapacağız bilmiyorum gerçekten.
Arkadaşlar biz bir ne yapacağımızı bulup gelelim.
Bence de.
Blaze'ler yağdırıyor abi.
Evet arkadaşlar biz geri döndük. Bu arada oha deli gibi kasıyor bu blaze'leri alalım.
Şu altın setli
Spawner nerede?
on üç tane okum var.
Allah bismillah.
Dur ben yayını
Allah. Oha çok
Wither Skeleton.
öleyim bari, rahat öleyim yani.
Hayır, Wither Skeleton vuruyor. Yes, Blaze'i öldürdüm.
Bu arada dikkat et, ben ışınlayacağım.
Blaze Rod çıktı.
Ölme sakın ölme. Abi ya.
Ölmüyorum şu an, T P'le beni.
T P'leyemem, ben de öldüm.
T P'len bana.
T P'lensem ben de öleceğim.
Hadi çabuk, şu an ölmezsin.
Ya boşver. İki saat ölmedin.
Evde bile doğmadım ki.
Neredesin? Dur ışınlayayım seni ya. Burası spawn point. Bu arada arkadaşlar bu bölüm
Lan beni sen kendini bana T P'ledin.
biliyorum burada şey portala gidelim diye de.
Ah.
Gitsek mi de bilmiyorum.
O Fortress'ta öldük ya. Nasıl şimdi yapacağız?
Aynen aynen çok şey var. Bence biz ona video dışında yapalım. Bu bölümü ne yapalım biliyor musun? Nether'ı biz bırakalım. Biz en iyisi
Mining.
ya mining de yapmayalım. Bence biz şey yapalım işte. Ee, ne bileyim işte. Normal kısımlarını çekelim videonun. Yani videonun Nether kısmını çekmeyelim. Hem zorlaşacak falan.
Şu an videoda mısın?
Hayır, ay, evet videodayım. Tabii ki videodayım.
Bilmiyorum ben video.
Bu arada gerçekten bence şu anlık Allah sadece ilgilenin. Bu arada bu video böyle ama şimdi bir video daha çekeceğiz. Hatta ondan sonra bir video daha çekeceğiz. İki tane güzel konu var. İkisiyle de güzel şey elde edeceğiz.
Ama kumandoyu oynarız o aklımızdakini bence.
Haberiniz olsun.
Çünkü çok zor böyle şeyler.
Gene evet. Ama bence kumandayla oynamayız be, gerek yok. Yani amacı bu zaten.
E, amacı burada çok çok kötü craft falan yapılıyor burada.
P dediğin P diye oynanır.
Becim
Bence craft yapmayalım zaten. Yani
ya da bu video bu kadar mı olsun, böyle duyuru videosu mu olsun, onun duyuru.
ne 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 bu video bu kadar. Şimdi bunu ne zaman atarız bilmiyorum.
Arkadaşlar bu video sadece duyuru videosu gibi bir şeydi. Önce bu gelecek zaten, sonra
Aynen muhtemelen öyle yaparız. Bundan sonra da parkur videosu gelecek bir tane.
evet.
Parkur videoları devam.
O parkuru bir bitiremedik.
Aynen o parkur gerçekten bir bitmedi. Sürekli bir sorun. Sürekli bir Olay oldu. Domuzlar. Kim vuruyor lan bunu? Aa, Enderman'miş.
Oha, mağara buldum creeper'lar patlayınca. Ve bu bayağı derine gidiyor Cem.
Bye Enderman. Lütfen ölün. Oha, nereden çıktın lan sen? Ben öleceğim. Bir dakika bir dakika.
Neredesin sen?
Allah. Aa, şimdi öldür göreyim. Bu arada inşallah Ender Pearl çıkar. Nerede? Lan öleceğim zaten.
O zaman öl de acı çekme.
Ölmeyeceğim zaten.
Öl. Öl.
Harbi öldüm. Neyse arkadaşlar, videodan
Random.
Aynen. İnşallah bir sonraki bölüm daha iyi olur. Ne, tabii ki olacak. Yani kaliteli, güzel, komik olacak da bu olmadı. Ne zaten Survival'da yapacak ne var? O var, o var yani. Biz bunu bitiririz, yaparız. Bir sonraki bölümde de o End bizi beklesin.
Şimdi ben video bitmedi mi?
Bütün yolu çekeceğiz zaten End'e giderken ki. Ve görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.